Bağlaç sorgulaması yeniden hatırlamaya çalışalım. Eğer bile olarak bahsediyorum tabii ki. Elimizdeki cümlede süperlatifler, komparatifler böyle gırla gidiyorsa ve metin aynı yönde akıyorsa, the greatest, the biggest aynı yönde akıyor gibi gözüküyor. Süperlatifler falan gırla gidiyor. Aklına ilk because gelir. Niye? Mesela şöyle bir cümle söyleyeyim. Ben en çok sevdiğim şehir İstanbul'dur. İnsan niye diye soruyor değil mi? Bu da öyle. Major life changes are the greatest contributor of stress for most of us. Efendim büyük yaşam değişimleri bizim için, çoğumuz için en azından en büyük stres etmenidir. Niye? Çünkü onlar bizim bu başa çıkabilmek için kaynaklarımız üzerinde en büyük talebi yaparlar. Yeni yere gitmişiz, gözümüz, kulağımız, ilgimiz, dilimiz her neyse hepsi bu yeni durumlara da başa çıkmak zorundadır vesaire. Before, madan önce, unless temasda oldu. Rağmen as if'miş gibi, as if özellikle even if bile anlamıyla karıştıralım diye seçeneklere bol bol koyuyorlar. Eş anlamlısı as though halbuki behave, treat, act, seem, appear gibi yüklemlerden sonra çok sık gözükmesiyle de meşhur idi. Hatırlarsınız. Bakın ben çevirisi olmayan bir seçenek idi, soruydu. Ama çevirdiyseniz Allah sizi ıslah etsin. Aynı demiş, en büyük demiş, en büyük demiş. Daha ne desin? Adam cevabımı işaretlesin size ya. 13 değil. Ha güzel. Bakınız hayvanlar demiş, also demiş önce. Sonra different demiş. Lan also demiş, different also demek. Ben türdeşim demek, aynı cinsim demek. Different ne demek, farklıyım demek belli ki zıtlık gibi gözüküyor değil mi? Bakalım bir de özne ortaklığı var. Özellikle özne ortaklığını biz özellikle özne ortaklığını her an gruplarında çok fazla görüyor muyuz? Görüyoruz. Hayvanlar da polen ve diğer çevresel alerjenlere karşı tepki gösterebilirler. Her ne kadar onların semptomları bizimkinden farklı olsa da ve yine bizden daha farklı tedavi edilmeleri gerekse de. Tamam. Şimdi zaten bunu daha önce de cümle tamamlama sorusu olarak ÖSYM sordu. Bilin yani bu cümlenin benzerlerini bir daha bir daha karşımıza getirmiş. O yüzden eski sorular çözenlerin bildiği bir metin bu. Bizi aldatmayacak, kandırmayacak bir metindir. Zıttı zaten çok rahat görmüşsünüzdür. Hayvanlarla insanlar arasındaki ortaklık, benzerlik farkları yapmış. Şunu bir alayım. Şu bir biziz. Tamam mı? Ops. Bu da yapma şunu. Neyle karşılaşmış bir insan birisi? Tabii ki animals'la karşılaştırmış. Okay? Farklı olduğunu söylemiş yani. 14. Anlaşılır. Eğer sadece şunu tüketiyorsanız şunu kaçırıyorsunuz. Type 0 if clause. Okay? Eğer sadece şunu tüketiyorsanız şunu kaçırıyorsunuz. Eğer ne tüketiyormuşsam abi? Ben sadece meyvelerin suyunu tüketiyorsam veya sebzelerin sıkarak detoks diyetleri şeklinde kendilerinin suyunu tüketiyorsam ben lifmiş, proteinmiş, vitaminmiş, mineralmiş bunların hepsini kaçırıyormuşum. Bunları sağladı. O yüzden aman ha bir bütün olarak bunlarla beslenin. Portakallı adam gibi yiyin kardeşim. Sıkmayın suyunu diyor adam. Tamam. Whether virgül yoksa biliyorsunuz olup olmadığını gibi anlama gelirdi ki pardon yani or yoksa ki or yok. Olup olmadığını anlamına gelirdi ve noun clause olurdu. Noun clause'lar böyle virgülle cümleden ayrılamıyor. Zaten mümkün değil gramatik olarak. Olduğu rağmen.
Until'e kadar as though'muş gibi, as if kankası biliyorsunuz. Genelde sol girişte pek doğru cevap olarak gördüğümüz bir şey değil. Zaten çok da yaygın bir doğru cevap değil. Yanlış hatırlamıyorsam bütün ÖSYM sadece bir kere doğru cevap yaptı kendisini. Genelde seem, appear, behave, treat, act gibi yüklemlerden sonra görme alışkanlığımız var günlük hayatta. 15. Yine mantığını anlayın. Bazı lazerler böyle ne yapıyormuş? Rengi bozuyormuş. Görüyor musunuz? O yüzden bozabiliyormuş. O yüzden adam gibi diyor doktor bulun diyor. <laughs> Sebep sonuç ilişkisi. Tam bakalım, bazı lazerler geçici olarak veya kalıcı olarak cildi rengini bozabildiğinden daha koyu derili hastaların kendi operatörlerinin kalifiye olduğunu ve lazer operasyonları yapmak için ehil olmuş olduğundan emin olmaları lazım, emin olsunlar diyor. Sebep sonuç ilişkisi. Bu ara tek çeldirici though idi. Though while eş anlamlı. Mesela while seçen though niye seçmemiş, though seçen while niye seçmemiş oluyor. Unutmayalım. İngilizce'de although, even though, though, while dörtlüsü eğer sol taraftaysa eş anlamlıdır. When da zaman so that sın diye. Bu ara so that'te amaç belirten so that'imizde sol tarafta doğru olmuyor. 16. Efendim, formidable challenge anladıysak sadece challenge anlasak yeter. Challenge sıkıntı mı? Burası ne? Şimdi metotlar bir şey sağlıyor mu? Burası kötü, burası iyi. Artı eksi but. Zaten hocam virgül var. Virgül her zaman but'a çıkmıyor mu? Çıkıyor tabii ki. Yani çoğu zaman çıkıyor. Her zaman diye bir şey yok. Hileleri bile mantıklı yapalım. Ne demişiz? Discovering what babies can see. Bebeklerin ne görebildiğini keşfetmek has been a formidable challenge. Ciddi bir sıkıntı ola gelmiştir. Ama araştırma metotları şimdi bize objektif bir resim sağlıyor. Neye dair? Of their surprising visual ability. Onların şaşırtıcı görsel yetenekler hakkında kanıtlar sağlıyor. Biz normalde küçükken ne öğretildik? Abi bebek sadece başlangıçta odaklandığı yeri görür, anasının yüzünü bile tanımaz. Anasının yüzünü tanıması şu kadar alır, babasının bıyığını tanıması bu kadar sürer diye bize bilgiler veriyorlardı. Şu anda anladığım kadarıyla bu bilginin çürüdüğü bir zamana gelmişiz. For burada bağlaçken çünkü anlamına gelir. Virgülden sonra nor öyle de değil anlamına gelir ama nor'un kullanımı kendisi sonra yardımcı yüklem özne şeklindedir. Otherwise aksi takdirde demektir. Bu abimizi bilerek koyuyorlar ki on the other hand olsaydı falan doğru olurdu gibisinde bir mana oluyor. Siz de işaretleyin diye. Tabii ki on the other hand başka, otherwise başka, similarly benzer bir şekilde demek. 17. A'da gelişme. A'da bu sayede biz ne yapıyormuşuz şimdi? Uzuvları onarabiliyormuşuz. Tam bakarsak çok meşhurdur. Advancement, improvement, development yüzünden ilerleme, yapabilme sebep sonucu çok fazla. ÖSYM tarafından sorgulandı. Ne demişiz? Son teknolojik ilerlemeler sayesinde ortopedi cerrahları şimdi uzuvları onarabiliyor. Hangi uzuvları? Eğer onaramasaydı ampute olacak yani böyle işte kol bacak kopuyor ya onların ismi. Onları onarabiliyorlarmış. Dikkat, bu have done kalıbını sorsalar da bilir miydiniz bilmiyorum. Şu eğer yapmasalar onlar bu olacaktı. Gizli bir if clause havasıdır. Çok da güzel kazık tense sorgulaması yapılabilir buradan. ÖSYM yanlış hatırlamıyorsam daha önce yaptı. Bir ya da iki defa ve birisi YDT sınavındaydı. Yani eski LS5 sınavı.
Tabii ki YÖKDİL'de böyle atraksiyonel şeyler beklenir. As opposed to'dan aksine, prior to'dan önce, regardless of falana bakmaksızın, despite e rağmen anlamında. Zaten ya Adana ya Edirne diyecekmişsinizdir. Eğer istediğiniz not 70 ve altındaysa, çünkü 70 ve altı her zaman ne yapacaktı? Sadece çok sık bir doğru olduğunu görmüş olduğu bağlaçlar işaret edecek. Hocam, bunların listesi var mıdır? Herhalde tabii ki var. Biliyorsunuz deneme 18'in içerisinde doğru olmuş bağlaçlar, kaç defa doğrulukları, doğru olmuş prepositionlar kaç defa doğruluklarına dair bir liste zaten var. 18. Fark etmişsinizdir. Food arkadaşlar bazen countable, bazen uncountable yaptığı dikkatimizi çekiyor. Yiyecek yani sayılamamış. O yüzden food diye bir şey dememiş. Contaminated food yani bozulmuş yiyecek, mesela çiğ et, mesela kümes tavuk eti falan demiş. Such as yani. İşte bu listerios enfeksiyonu, lister hastalığı muhtemelen. Buna Listeria monocytogenes diye bir bakteri yol açıyormuş. Genelde de çiğ et veya tavuk gibi mikroplu yiyeceklerde bulunuyormuş, yıkanmamış sebzelerde oluyormuş, süt ürünlerinde oluyormuş vesaire. Such as buradaki içerisinde doğru olması birisi.
Eren, oğlum ders yap.
Because despite e rağmen, in terms of cinsinden bağlamında, according to e göre demek efendim. Geldik 19'a. İki about'u görüyorsunuz. Bağlacın paralel olduğunu fark etmişsiniz. Aynı cinsi bağlacın. Efendim, bizim karar vermemiz lazımmış. Sadece ne tür balık olacağına değil, bir de o balığın beslenmesine, toksikolojik yapısına, çevresel ikilemlerine vesaire. Tamam, balık yerken diyor öyle löngür löngür yemeyin diyor. Tamam, şundan hamsi hoşlanıyor, hamsi yiyin başka bir şey ama diyor bir de besin değerine bakın diyor, zehirli mi değil mi diyor. Toksikolojisine bakın diyor, o mudur bilmiyorum. <laughs> Ya da çevresel durumlarda inceleyin diyor. Tamam. Ya zaten paralel olan neither nor'la not only but also vardı. Burada balık alırken bakmamız lazım ifadesinde ne şuna ne buna bakmamız lazım, bakmamız gerekmez. Onun yerine şuna bakmamız gerekir deseydi neither nor'u seçebilirdik ama cümlenin devamı lazım bize. Bu halde seçme şansım yok. So that neydi? Sebep sonuç bağlacı gibi o kadar nokta nokta ki sonuçta bu oluyor. So'dan sonra sıfat zarf much many few little geliyordu. That'ten sonra tam cümle geliyordu. Mesela cümle efendim balık o kadar kontamine ki herkes zehirlendi gibi bir cümle. As as kıyaslama yapıyor. İşte efendim balık da tavuk kadar zehirli. <laughs> Böyle arada sıfat, zarf, much many, few little geliyor yine şuradan sonra. The more the more, ne kadar balık yerseniz o kadar vücudunuzda civa birikir. <laughs> Neyse işte bu tür cümleler yaparken kullandığım şeyler efendim. 20 değil. Bir kere hemen efendim ben gördüm site'ı veri yazdım şeklindeki acemi arkadaşlar bir tarafa atıyoruz. Unutmayın. Burada isim varsa, burada yüklem varsa 3 tane seçenek vardı. Bakın isim, yüklem, who, which, that, who, which, that. Hocam ama isim burada mekan ya. Ya mekansa mekan. Daha önce biz bunları konuştuk. Buradaki isim mekan olup olmaması önemli değil. Bu cümle içerisinde buradaki ismin Özne olarak mı, nesne olarak mı, yer zarfı olarak mı kullanıldığı bizim which mi, where mi onu seçmemizi belirliyor. Eğer özne olarak kullanmışsa which, nesne olarak kullanmışsa which, mekan zarfı olarak kullanmışsa where seçiyorduk. Burada özne olarak kullanmış. Bakın cümleyi toparlıyorum. Affected site brings in elements of your immune system. O kadar. Tamam. Ya da neyse işte. Tamam. Bu arada blood supply mi getiriyor? Your body increases blood supply to the affected site which brings. Evet. Bütün cümleye giden which zaten. Ha. <laughs> Neyse. Okay. Eğer vücudumuzun savunmasında bir yıkım olursa bizim vücudumuz kan şeyini arzını etkili kısma getiriyormuş. Bu da bizim bağışıklık sistemimize bir takım unsurlar getiriyor ve sıcaklığımızı arttırıyormuş vesaire. Bütün cümleye giden which zaten. Tamam. Şunu lütfen hatırlamaya çalışın. Solda isim, sağda yüklem varsa ya da zarf artı yüklem varsa. Seçtiğiniz seçenek who, which, that. Başka hiçbir şey olma şansına sahip değil. Who insanlar için. That ikisi de, which insan olmayanlar için that ikisi de olur. Who insan, which insan değil, that ikisi de olur. Virgül varsa that olmaz. Bu kadar basit ilkel kurallarla soruları çözüyoruz hala.